X artı dördün karesi eksi on altı ifadesinin çarpanlarına ayrılmış şekli hangisidir? Aslında bize burada açılım da yaptırabilirler. Ee, ben ama iki kare farkından gitmek istiyorum. Hocam nerede iki kare farkı var? Şimdi bak x artı dört şeyin karesi olmuş. Eksi on altı dördün karesidir. Şurada gördüğün ifadelerin bir artılısı bir de eksilisini alabilirsin. Yani x artı dört artı dört ile yine aynı şekilde x artı dört eksi dört diyebilirsin. Buradaki x artı sekiz ile x'in çarpımını görebiliriz. Çünkü bunlar gidiyor birbirine. E bu da biz bakın A şıkkında görmüş olacağız. Alanı iki x kare artı on altı x artı otuz iki santimetre kare olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu x artı dörttür. Buna göre bu dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi ben önce iki parantezini alacağım. Buradan ikiye bölerek içerideki ifadeleri yazıyorum. Bu ifade tabii ki bir tam kare özdeşliği gelecek. Bu da x artı dördün parantez karesi demek. Yani iki çarpı x artı dört çarpı x artı dört demek. Şimdi bana dedi ki x artı dört zaten bizim kısa kenarımız. Yani şurası bizim kısa kenarımız olsun. O zaman diğer kısım da uzun kenarımızı verecektir. Uzun kenarın uzunluğu da iki ile x artı dördün çarpımı kadar. Açtığımız zaman da iki x artı sekiz yani C şıkkı olur. Aras aşağıdaki kartların üzerine bir cebirsel ifadenin farklı birer çarpanını yazmış. Buna göre bu cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi farklı birer çarpanlarını e, yazmış demiş. O zaman mutlaka bir iki x parantezine alınması gerekecek. Ve iki x artı dört de mutlaka olması lazım. Bakın eksi dört x mümkün değil. Çünkü artılı olması gerekiyor. Yine aynı şekilde e, C şıkkı da mümkün değil. Buradaki e, ifadeye baktığım zaman dört çarpanlardan biri olursa burada hiç dört ile ilgili bir sayı yok. O yüzden bunu hemen e, eliyoruz. Peki buradaki iki x artı dört nasıl olabilir diye e, bakacağım. X parantezine aldığımızda buradan bakın bize bir iki x gelecek ve buradan da bize sadece artı dört gelecek. Dolayısıyla e, hem iki x'i hem de yine aynı şekilde e, iki x artı dörde ulaşma şansımız e, oluşuyor. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Boşken kütlesi x kare gram olan bir kutunun içerisinde her birinin kütlesi x eksi iki gramda özdeş bilyeler konuluyor. Bu bilyeler konulduktan sonra kutunun toplam kütlesi iki x kare eksi dört gram olduğuna göre kutuya kaç tane bilye konulmuştur? Şimdi son durumdaki iki x kare eksi dörtten ilk durumdaki e, boş kütleyi bir çıkartalım. Ne kadar konulduğunu hesap etmiş olacağız o zaman. Bunlar birbirinden çıktığında x kare eksi dört gelir. Şimdi x kare eksi dört nedir? Bilye ağırlığı olacak.
Toplam tabii ki. Bir tane bilyenin ağırlığı x eksi ikiymiş. Zaten bu x kare eksi dört demek x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı demek. Biz bunu biliyoruz. Demek ki burası bilye ağırlığı olacaksa bu da bizim için adet olacaktır. Yani ne kadar oldu, kaç tane konuldu olacaktır. Bu da demek ki kutuya x artı iki tane bilyenin konulduğunu bize söyler. Hülya yukarıdaki verilen cebirsel ifadenin çarpanlarını buluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hülya'nın bulduğu çarpanlardan biridir demiş bize. Şimdi beş parantezinde almak istiyorum çünkü biraz genişlemiş halde bulunuyor. Buradan x kare gelecektir. yüz x'i beşe böldüğüm zaman yirmi x, beş yüzü beşe böldüğüm zaman da yüz elde edeceğim. İçerideki cebirsel ifademizde bir tam kare özdeşliği olacak. Bu da x'in karesinden ve onun karesinden gelmiş. Demek ki x eksi onun parantez karesi olacaktır. Şimdi on eksi x de olur. Neden? Çünkü bakın kare alındığı için x eksi on olması ya da on eksi x olması bir şey değiştirmiyor. Bu şunun gibi bir şey. Yani ikinin karesini alsanız da eksi ikinin karesini alsanız da sonuç yine aynı şekilde her ikisinde de dört gelecektir. O zaman burada x eksi on yazmak ya da on eksi x yazmak hiçbir şeyi değiştirmez karesini alacağımız için sonuç anlamında. O yüzden çarpanlarımızdan bir tanesini on eksi x olarak söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda x küp artı altı x kare artı dokuz x santim uzunluğunda bir çubuk verilmiştir. Hemen x parantezine alalım. Alışıyoruz artık. X kare artı altı x artı dokuz demek. İçerideki cebirsel ifademizde bir tam kare özdeşliği olduğu için x kare x'in karesi dokuzda üçün karesi. Biz bunu şöyle yazalım. X parantezinde x artı üç çarpı x artı üç diyebiliriz. X artı üçün karesi yani. Bu çubuğun tamamı her biri x artı üç santim uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Yani ne yaparız aslında? Biz bunları x artı üçe bölmüş oluyoruz. E zaten x artı üçümüz var. O zaman kaç tane eş parça elde edilir diyor. Geri kalan kısım şurada x çarpı x artı üç kadar olacaktır. Bunu da çarpma işlemini yaptığımızda x kare artı üç x adet parça elde edilmiş olacak. Cevabımız C şıkkı olur. Birer yüzlerin alanları bu şekilde verilmiş olan kare biçimindeki levhalar aşağıdaki gibi birer kenarları çakışacak şekilde dizilmiş. Buna göre A B doğru parçası uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bakın A'dan B'ye kadar olan uzunluğu bulmak istiyorsak birer kenarları bulmamız lazım. Burada verilen ifadeler tam kare özdeşlikleridir. X kare artı dört x artı dört demiş. O zaman buradaki bir kenar uzunluğu x artı iki gelecek. Çünkü bu x artı ikinin parantez karesi demek. Şuradaki ifade de dört x kare, bakın iki x'in karesi, bir de birin karesi yine zaten. Arada eksiyle başladığı için eksiyle devam. iki x eksi birin karesi olduğundan bir kenar uzunluğu iki x eksi bir olarak gelmiş olacak. Diğer tarafta dokuz x kare üç x'in karesi, bu da bir. Onun karesi, yani birin karesi. Bu da üç x eksi birin karesi olacak. Çünkü yine ortası eksiyle devam etmiş. Hadi bir kenar uzunluğumuzda üç x eksi bir olmalı ki bu karelerin alanları böyle gelebilsin. Hadi toplayalım. üç x, iki x daha beş x, bir x daha altı x yapar. Buradan eksi bir, eksi bir, bir de artı iki. O zaman oradaki A B uzunluğu sadece altı x olarak kalıyor. E, artı iki, eksi bir ve eksi biri götürüyor. Cevap C şıkkı olur. Yukarıda belirli bir kurala göre oynanan bir oyuna ait örnekler verilmiş. Buna göre kare yerine yazılacak cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Çarpmışlar olmuş. Çarpmışlar olmuş. O zaman biz de çarpacağız olacak. Bu ifade bir tam kare özdeşliği. kırk dokuz x kare yedi x'in karesi. yirmi beş y karede beş y'nin karesi. O zaman ortada eksiyle başladığı için yedi x eksi beş y'nin karesi diyeceğim. Yani her iki tarafta da zaten yedi x eksi beş y çarpı yedi x eksi beş y görmemiz gerekiyor. Bunu da biz A şıkkında görüyoruz. Aşağıdaki kartların üzerinde farklı birer cebirsel ifade yazmakta. Buna göre aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi bu kartların üzerine yazan cebirsel ifadelerden herhangi birinin çarpanı değildir demiş. Yeşilde x ortak parantezine aldığımızda x eksi beş olarak göreceğiz ki x eksi beş çarpanlardan birisi. kırk dokuz eksi x karede bunu şöyle yapabiliriz. kırk dokuz yedinin karesi, x de x karede x'in karesi. Bunları bir eksili bir de artılı şekilde yazma şansımız var. Hocam x eksi yedi var. Olur mu? Bakın onu da şöyle yaparız. Madem yedi eksi x'i ters çeviriyoruz. X eksi yedi yazıyoruz. Yani işaretlerini değiştirmiş oluyoruz. Burada da eksi yedi eksi x yazarsan yine aynı sonuca ulaşırsın. Yani sonuçta bir tarafı eksiyle çarpıyorsak diğer tarafta eksiyle çarpmam lazım ki o işlem eksi eksinin çarpımı artı olarak bize bir yanlışlık vermesin. E, sonuçta bizim burada yaptığımız iş, madem yer değiştirme yapacaksak diğer tarafın da işaretlerini değiştirmemiz lazım ki sonuç değişmemeli. Bu da olabiliyor. E, buradaki ifademiz de bir tam kare özdeşliği. X kare x'in karesi, on altıda dördün karesi. X'in çarpımının iki katı ortada var. Yani bu bir x eksi dördün parantez karesi demek. Bu da C şıkkında var. Ancak iki x'i herhangi bir cebirsel ifadenin çarpanı olarak görmüyoruz bu kartlar için.
Yukarıda verilen ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli dikdörtgen biçimindeki karton önce üzerindeki kesik çizgiler boyunca katlanıp şekil bir elde edilmiştir. Bakın buradaki kenar uzunluğu bu katlama sonrasında şu tarafa doğru gelmekte. Bunu söylemiş olayım. Ve şekil bir elde edildikten sonra yine tam ortadan soldan sağa doğru katlanarak şekil iki elde edilmiş. Güzel. Son olarak karton şekil ikide gösterilen kesik çizgi boyunca kesilmiş. Buna göre elde edilen iki parça açıldıktan sonra birer yüzlerinin santimetre kare cinsinden alanları farkı ne olur diye soruyor. Pekala. Şimdi önce şunu yapalım. Bizim için şuradaki bir kenar uzunluğu x artı y, yani şurası. X artı y. Bunun biraz önce ben nereden geldiğini söylemiştim. Bakın yukarıdaki kısımdan geldiğini söylemiştik. E bunlar birbirine eşit. Burası da x artı y olacaktır. O zaman bizim iki çarpı x artı y'lik bir uzun kenarımız, bir de yine burası x artı y olacağı için bir de x artı y'lik bir kısa kenarımız var. X artı y ile x artı y'nin çarpımını biliyoruz biz. X kare artı iki x y artı y kare. Bu tam kare özdeşliği zaten. Bize bunun iki ile çarpılması lazım. iki ile çarpalım. iki x kare artı dört x y artı iki y kare. Şimdi bu büyük dikdörtgenin alanı olmuş olacak. Şuradaki uzunluk da bakın biraz önce şurada paylaştık. Bunlar hep x artı y kadar oluyor. O zaman buradaki uzunluk da x artı y kadar olursa burada bir ikizkenar dik üçgen var. Burada x artı y, burada x artı y. O zaman buradaki kenar uzunluğumuz x ise o zaman buradaki kenar uzunluğumuz da yine aynı şekilde x olarak gelmiş olacak. Buradaki parçayı biz kesip attığımızda bir üçgen gidiyor. X çarpı x bölü iki. Ancak burada kaç tane kağıt var üst üste? Bakın çünkü neden böyle x çarpı x bölü iki yaptım? Üçgen alanını bulurken biz ne yapıyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki diyorduk. Bizim buradaki tabanımız x. Yüksekliğimiz de x. Bunu çarpıp ikiye bölmemiz lazım. Ancak burada kaç kağıt var üst üste? Hemen söyleyeyim. Şimdi buradan buraya getirdiğinde şu anda burada iki tane kağıt üst üste. Bir de şekil birde şu sol tarafı sağ tarafa doğru aldığımız için iki kağıt iki kağıt üzerine geliyor. Yani şurada üzerinde tam dört tane kağıdımız var. O zaman benim buradaki alanı dört ile çarpmam lazım. Çünkü kestiğimde dört tane parça çıkmış olacak. ikiye böl bir, ikiye böl iki. Yani iki x karelik bir yeri çıkartacağım. Hemen buradan bir iki x kare atıyorum. Attığımda gelen sonuç dört x y artı iki y kare olacaktır. iki y parantezine alırsam, çünkü herkeste iki y var. Buradan bize iki x, buradan da bize y kalacaktır. Bunu da A şıkkında görüyoruz.